İyi akşamlar arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Umarım geçtiğimiz hafta piyasalardan olumlu yönde kazançlarınız olmuştur. Olumsuz olarak etkilenmemişsinizdir. Lütfen yasal uyarıyı okumayı ihmal etmeyiniz. Önümüzdeki haftada hep beraber kazançlı bir hafta bizi bekler inşallah. Evet, sizden gelenlerle başlayacağım. Daha sonra kendi taramada çıkan tespit ettiğim e, hisselerin grafiklerine bakacağım. Sizden gelenlerde Avhol ve Cosmo var. Avhol'e baktığımız zaman altı Şubat'ta e, bir grafik çizmişiz. Bu çizdiğimiz grafikte herhangi bir bozulma yok. Ancak buradaki destekten düşüş devam ettiği için buraya bir destek çizgisi daha ekledim. Bu kırmızı çizgiyi yeni ekledim. Hemen fiyat güncellemelerini yapıyorum. Bakın buradaki dirençten e, tepkiyle aşağı kadar düşmüş. Buradan tekrar yukarı bir tepki vermiş. Yine tutunamamış. Bakın görüyorsunuz burada e, dirençten destek olmuş. Yukarı tepki vermiş. Burası tekrar direnç haline gelmiş. Daha sonra düşüşe devam etmiş. Buradaki destek yine direnç haline gelmiş ve baktığımız zaman buradaki e, mumun ucu değmiş ancak kapanışı des, direnç altında yapmış. Artık burası destek haline gelmiş. Yani grafikte herhangi bir bozulma yok diyebiliriz. beş on beş üzeri kapanış yapması lazım bir üst kanala tekrar geçmesi için. Eğer düşüş devam ederse dört seksen dokuzlara kadar bir destek görünüyor. Eğer yükselişi direnci geçip tekrar yükselişe geçerse altı altmış beş ve altı doksan beş ilk direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor Ahol'de. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Evet. Sırada Cosmo var. Cosmo'ya da baktığımızda yine altı Şubat'ta bakmışız. altı Şubat'ta baktığımızdaki e, grafikte herhangi bir bozulma yok. E, hemen şu fiyatları güncelleyelim tekrar. E, bakın buradaki düşeni kırma yerine tam burayı destekten yukarı tepki vermiş. Yukarı tepki vermiş. Burası artık e, direnç noktası haline gelmiş. Bu kırmızı çizgiyi tekrar yeni çizdim. E, bu kırmızı trend çizgisi destek haline gelmiş. Bakın burada desteklerden yukarı yönlü bir tepki vermiş.
Hemen fiyatları tekrar güncelliyorum. Bir kere yedi doksan dört, yedi doksan üç artık bir destek görevi görüyor. Yukarı yönlü devam ederse yükselişi sekiz yetmiş beş yeni bir e, direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor Kozmo'da. E, uzun süreli yükselişi devam ederse tekrar karşılaşacağı ilk direnç noktası on iki altmış dokuz civarında. Yalnız yedi doksan üç üzeri kapanışlar yapması gerekiyor. yedi doksan üç üzeri kapanışlar yaparsa sekiz yetmiş beşe kadar yükselişi olabilir. sekiz yetmiş beş üzeri de on iki altmış dokuza kadar bir çıkışı olabilir diyebiliriz Kozmo için. Ee, şöyle de baktığımız zaman alıcılı ve yukarı yönlü bir kapanış yapmış gibi görünüyor Kozmo. Evet. Yine dokuz tane grafik bakacağız. Üçer üçer üç tane video ile karşınızda olacağım. Ee, Migros, Migros'a ilk defa bakıyoruz. Hemen şöyle tarihimizi oluşturalım. Fiyatlarımızı koyalım. Migros direnci görmüş, dirençten aşağı tepki vermiş. Öyle bir kapanış yapmış. Yükselişi ve hacimli bir grafiği görünüyor. Ee, en yüksek kırk üç otuz altıyı görmüş. kırk üç kırk üzeri kapanışlar yaparsa bir üst kanala devam eder gibi görünüyor. Ancak aşağı yönlü kapanışlar yaparsa ilk destek noktası otuz dokuz elli olarak karşımıza çıkıyor. otuz dokuz ellide de tutunamaz ise eğer düşüş devam ederse otuz beş sıfır dörtlere kadar, hatta otuz beş sıfır sekizlere kadar bir destek noktası görünüyor. Eğer kırk üç kırk üzeri kapanışlar yaparsa ilk karşılaşacağı direnç noktası kırk altı kırk altı olarak karşımıza çıkıyor. kırk altı kırk altıyı da geçerse elli iki sıfır sekizlere kadar bir destek noktası, karşı direnç noktası karşımıza çıkıyor. Şöyle bakacak olursak bakın yaklaşık iki bin on iki Ocak'tan itibaren, yani neredeyse on yıllık bir direnç noktası burası. on yıllık bir direnç noktası. Buradaki direnç noktası da iki bin on dört. Yani burası sekiz yıllık bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şurası önemli görünüyor. Evet. Migros hakkında söyleyeceklerimiz de bu kadar. Diğer üç altı hisseyle diğer videolarda karşınızdayım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.